Doğrudan otomotiv sektörüne bakacağız. Pandemide pek çok şey değişti. Otoshow da değişiyor. Bu noktada Otoshow'a geri sayarken Otomotiv Distribütörleri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Ali Bilaloğlu değerli konuğumuz. İnternet üzerinden değerli konuğumuz. Ali Bey merhaba, Finans Kafe'ye hoş geldiniz.
Melda Hanım, iyi günler, iyi yayınlar. Nasılsınız? Umarım iyisiniz.
Teşekkürler. Sizleri gördük, daha iyi olduk. Şimdi Otoshow'un haberi dijital de olsa bu da iyi geliyor. Nasıl şimdi bağlantımız dijital oluyorsa Otoshow da dijital olacak değil mi? Ee, siz diyorsunuz ki iki bin on yedide en son olarak yapılmıştı Otoshow.
Evet.
Üzerinden dört sene geçti. O dört senede neler neler yaşandı tüm dünyada. iki yılı neredeyse pandemiyle geçti ve şimdi ilk dijital Otoshow'a on dört yirmi altı Eylül'e geri sayıyoruz. Diyorsunuz ki geleceğe yakından bakın. Şimdi bunun ayrıntılarını konuşmak istiyorum ama önce bir e, otomotiv sektörüne yakından bakalım isterseniz. E, şu anda nedir durum? Çünkü Haziran ayındayız ve yirmi biri bugün. E, geçtiğimiz sene şu tarihlerde biz nefes kredisinin etkisini konuşuyorduk. Ciddi bir hızlandırma yaşatmıştı Haziran'da e, sektöre ve Haziran'dan Haziran'a. Bu yıl Haziran'da neler yaşandı? Aynı hız devam ediyor mu? Bununla başlayalım lütfen.
Evet Melda Hanım, hakikaten çok e, olaylı son iki sene geçti, yirmi dört ay geçti ve halen daha aslında sonuna geldik mi soru işareti. İşte bu hepimizin hayatını belirleyen korona virüsü e, sürekli farklı farklı şekil alıp karşımıza çıkıyor. Umarım e, aldığı şekiller her zaman aşılar tarafından e, korunması sağlanır diyelim. E, bu seneki rakamlara bakacak olursak isterseniz üretim rakamlarından başlayalım, sevindirici. E, bu seneki üretim rakamları Türkiye'de e, yüzde yirmi sekiz nokta iki artarak beş yüz otuz iki bin dört yüz kırk bir adete yaklaştı geldi. Bunun güzel tarafı da biliyorsunuz ihracat yapabilmek ve ihracat e, ekonomisiyle ülkemize katma değer sağlamak amaçlı bir sektörüz ve her zaman ihracat fazlası yaratan bir sektörüz. E, bu sene de ihracat rakamı adetsel baktığımızda yüzde on sekiz arttı. Tam üç yüz doksan bir bin yetmiş araba e, ilk beş ayda e, Ocak-Mayıs aylarında ihraç edildi. Bunun değerine bakarsak, yani dolar bazlı ne kadar bir değer ihraç ettiysek o daha da sevindirici. E, niye daha sevindirici? Çünkü e, rakam e, geçen sene dokuz milyon milyar dolara yakınken bu sene on iki nokta üç milyar dolara çıktı. Yani yüzde otuz yedi nokta üç arttı. Bunun da bize asıl gösterdiği şey nedir? Katma değeri daha da yükselen bir sektördeyiz. Yani her sene ve her üründe ihraç ettiğimiz e, katma değeri artan bir ürün ve bununla birlikte tabii ki e, değeri, yani dolar bazlı ölçen değeri de artıyor. E, en sonunda isterseniz bir de pazar rakamlarına bakalım. E, Türkiye Ocak-Mayıs döneminde geçen seneye göre e, ağır vasıta dahi konuşuyorum bu rakamı, yüzde yetmiş dörde yakın bir artış gösterdi. Geçen sene e, Ocak-Mayıs aylarında yüz doksan bin adet satılırken bu sene aynı dönemde üç yüz yirmi sekiz bin altı yüz seksen araba e, satıldı. Zaten e, geçen seneki Daralan pazar sebebiyle bahsetmiş olduğunuz yerli markalarla sınırlı olmak e, üzere nefes kredisini evet e, devletimiz otomotiv sektörüne sundu. Orada da biliyorsunuz bazı markalar, yerli markalar bu nefes kredisine e, kendileri de birazcık katma e, değer yaparak, katarak e, bütçelerinden sıfır nokta beş ile sıfır nokta yedi seviyesine çekebildi aylık bazdaki e, faiz oranlarını. E, bu nefes kredisinden faydalanmayan, faydalanamayan markalar da yine kendi imkanlarıyla e, destek vererek yüzde bir civarına çekebildiler e, kredi oranlarını ve bu da e, Haziran ayında geçen sene ciddi bir e, ivme getirmişti. Sektör burnunu kaldırabilmişti.
Evet. Şimdi e, aslında bugünkü profile baktığımızda, O D D'nin verilerine baktığımda neredeyse her üç araçtan birinin yirmi yaştan daha yaşlı olduğu gerçeği çıkıyor karşımıza. E, otomobil dediğimizde bu önemli. Satışlarda hangi model, hangi segment e, ağırlık kazanıyor? Şimdi kura da bakıyorum. Euro T L on kırk üçlerde, Dolar T L sekiz yetmiş yedilerde. Yani değerlenmede sürüyor. Fiyatlara ne kadar yansıdı kur? Hem e, bu e, tüketicinin tercihlerini de etkiledi mi? Hem de kur artışına paralel olarak fiyatlarda da artış yaşanır mı?
Şimdi Melda Hanım, e, sizlerle birlikte birkaç program yapma zevkini e, tattım ve orada her zaman e, altını çizdiğim konu e, otomotiv sektörümüz ister üretici olsun ister ithalatçı olsun tamamen döviz endeksli bir sektör. E, üretici de çünkü e, ham madde alma mecburiyetinde, e, enerji alması e, gerekiyor fabrikada üretim yapabilmesi için, e, yarı mamul, bitmiş mamul, e, tam bitmiş mamul motor blokları alması gerekiyor ve bunların da hepsinin fiyatları e, aslında dövizle ödenmekte. E, ağırlıkla dolar veya e, euro cinsinden. Hatta şunu da söyleyebiliriz, siz de biliyorsunuz. Enflasyon da dövizden etkilendiğinden işçilik maliyetleri bile döviz endeksli. Çünkü orada biliyorsunuz enflasyon e, rakamlarımız arttıkça tabii ki işçinin de hakkını vermek lazım ve maaşa zam yapmamız gerekiyor. E, aynı şekilde ithalat zaten birebir e, döviz endeksli. Ama e, tabii e, bu fiyat artışlarını mukayese ederken şu hatayı yapmamak lazım. E, brüt fiyatları mukayese ettiğinizde sektöre haksızlık yapmış olursunuz. Haklı bir şekilde mukayese etmeniz gerektiğinde net fiyatlara bakılması gerekir. Çünkü onları ancak sektör belirleyebiliyor ve orada biz O D D olarak e, geçen yapmış olduğumuz bir analizde gördüğümüz şu ki son on sekiz aydaki net bedellerdeki ortalama fiyat artışı otomotivde dövizin artışından daha az. Yani aslında şunu söyleyebiliriz özetle, otomotiv sektörü dövizdeki ham madde ve madde fiyatının artışına rağmen, ithalat rakamlarının e, maliyetinin artmasına rağmen e, fiyatlara bunu yansıtmadı. Brüt bedelde biliyorsunuz çünkü Vergiler devreye giriyor. Orada da Türkiye'de e, biliyorsunuz fiyat baremlerine göre de vergi alınmakta. bir nokta altı litre altında orada zaten pazarın yüzde doksan beşi. E, satışların çoğu bir nokta altı litre altındaki motorlarda gerçekleşiyor.
Evet.
Orada da biliyorsunuz üç tane fiyat baremi var. Bir kırk beşlik seksen bin liraya kadar olan değeri. Üstüne çıktığınızda elliye, onun da, e, yüz otuz bin liraya çıktığınızda da yüzde seksene giriyor. Yani ciddi bir, e, vergi farkı var. Yani şöyle diyeyim size, e, yetmiş dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz liraya araç satarken on lira zam yaptığınızda net bedelde bir üst baremi zıpladığından brüt bedel aslında, e, progresif şekilde artış gösteriyor.
Evet.
Ama tabii o tüketici nezdinde sanki otomotiv sektörü çok zam yapıyormuş gibi algılanıyor ama aslında zamı sektör değil, vergi sisteminin yapısından dolayı gerçekleştiğinde altını çizmekte fayda var diye düşünüyorum.
Peki. Peki. Şimdi Otoşov'a gelelim hızla. Ee, pazarı anladıktan sonra süreyi sağlıklı kullanmak adına ürün lansmanlarından tüketici sorunlarının yanıt vermeye kadar nasıl bir dijital Otoşov olacak? Ne, ne, ne kadar değişecek? Ee, merak ediyoruz aslında Otoşov dört yıl sonra nasıl geleceğe yakından bakacak?
Ee, dernek olarak ve dernek üyelerimizle birlikte biz bir ilki yapıyoruz diyebilirim. Yani bu boyutta bir fuarı, çünkü unutmayın, e, Otomo, Otoshow, e, uluslararası fuar takviminde yerini almış bir, bir fuar etkinliğidir. E, dediğiniz gibi iki bin on yedi senesinde en sonuncusunu yapmış idik. Ondan sonra ekonomik kriz gerçekleşmişti. Ondan sonra hatırlarsanız zaten dünyadaki bir, bir sürü fuar, Frankfurt olmak üzere, e, Tokyo olmak üzere, Detroit olmak üzere katılımcıların azalmasından ve gitgide daha az küçülen standlarla karşı karşıya kalmıştı. Yani zaten aslında fuar sistemi otomotivde değişim içerisindeydi. Bunun üzerine pandemi geldiğinde ve pandeminin de tabii ki beraberinde getirdiği kısıtlamalarla büyük alanlarda insanların buluşmasının sakıncalarını artık hepimiz en detayına kadar biliyoruz korona sayesinde. Dedik ki biz Türkiye olarak bu konuda bir ilki yapalım. E, dijital bir otoshow yapalım dedik ve aslında özeti şu: dijital ortamda, normal fiziksel ortamda gördüğünüz ne varsa bunu dijital ortama taşımış olduk. Ve işin e, bir güzel tarafı da tabii ki e, bu fuara ücretsiz e, girilecek, girebileceksiniz. Ve aslında aile de hep birlikte ekran başında beraber fuarı gezebilecek. E, dijital dünyayı tanıyanlar aramızda bilir bu oyunlarda da. İşte orada insanlar üç yüz altmış derece bir alanda gezebilir. E, A markasının standına gidebilir. Orada isterse birebir e, satış elemanıyla görüşebilecekler. Aslında özeti hakikaten gerçek e, fuarda bir müşteri olarak neyi yaşıyorsanız bizim dijital ortamındaki fuarda da aynısını birebir yaşayabileceksiniz. Sadece iki boyutlu.
Evet.
Çok teşekkürler değerli katılımınız için. Ee, heyecanla bekliyoruz. on dört yirmi altı Eylül'e e, kadar tekrar buluşuruz diye düşünüyorum. Otomotiv Distribütörleri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Ali Bilaloğlu değerli konuğumuzu, teşekkürler diyoruz kendisine. Hızlıca piyasalara bakalım. Oradan da